Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma iki kişi abone olursa çok sevinirim. İki kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum lütfen. 2 yılda 2000 aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedef inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Bu videoya 5 beğeni gelirse çok sevinirim. 5 like atmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. 5 kişi birer kez beğenirse 5 beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Daha fazla insanın önüne çıkmamız için lütfen beğenin. Minimum 5 beğeni yapalım inşallah. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Videomuza başlayalım. Maide suresinde kalmıştık. 54. ayette. 54. ayette kaldık. 54. ayetin Elmalı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden okuyorum. Ondan sonra İmam Maturidi'nin Kur'an tefsiri kitabına bakıyoruz. Orada da Kur'an tefsirinde İmam Maturidi ne diyor ona bakacağız. Ondan sonra önce Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirini, Kur'an mealini daha doğrusu okuyorum. 54. ayet. Ey iman edenler! İçinizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah onun yerine Allah'ın kendilerini sevdiği, onların da Allah'ı sevdiği müminlere karşı yumuşak başlı, kafirlere karşı onurlu ve güçlü olan bir topluluğu getirecektir. Onlar Allah'ın yolunda cihad ederler. Kınayanın kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın ihsan ve ikramıdır. Onu dilediğine verir. Allah ilmiyle ve gücüyle her şeyi kuşatandır. Her şeyi çok iyi bilendir. Şimdi İmam Maturidi burada müminlere karşı alçak gönüllü. Var mı burada müminlere karşı alçak gönüllü? Evet var. Müminlere karşı yumuşak başlı demiş. İmam Maturidi de kendi Kur'an mealinde, ki kendisi de Kur'an mealini çevirmiş. Kur'an-ı Kerim'i çevirmiş. Ve ondan sonra yumuşak başlı yerine alçak gönüllü demiş. Bakalım bu cümlede neyi demek istemiş?
Yani müminlere karşı alçak gönüllü, yani okunduğu gibi alınması gerektiğini söylemiş. Alçak gönüllü ve merhametli olunması gerekiyor demiş müminlere karşı. Şimdi kafirlere karşı vakarlıdırlar. Bakalım burada var mı? Kafirlere karşı onurlu ve güçlü olan bir topluluğu getirecektir. Kafirlere karşı onurlu ve güçlü. Burada onurlu ve güçlü demiş. İmam Maturidi ise kafirlere karşı vakarlıdırlar. Yani onur ve güç vakar manasına geliyormuş yani. Bakalım bu cümleyle ne demek istemiş? Yani burada kafirlere karşı yani kafirlere karşı vakarlıdırlar. Kafirlere karşı sert olmaktan bahsediyor. Dirençli olmaktan bahsediyor. Onlar kafirlere karşı sert de kendi aralarında merhamet. Burayı şey yapmayalım. Yani kafirlere sert ama bir arada olunca, kendi aralarında olunca merhametlidirler diyor. Din nitelemiştir diyor. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütfudur. Allah'ın dilediğine verdiği bir lütfudur diyor. Bakalım burada ne demiş? Allah'ın ihsan ve ikramıdır. Korkmazlar. Kafirlere karşı vakarlıdırlar. Yani ihsan ve ikramıdır demiş İmam Lambezer. İmam Maturidi ise lütfudur demiş. Burada bakalım ne demiş burada?
Yani buna Allah'ın dilediğine verdiği bir lütfudur demiş. Buna İslam demiştir. Yani İslam vermek size zaten büyük bir şeref. İslam'la taçlandırmak sizi büyük bir şeref diyor yani. Büyük bir şeref olduğu için Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Ayetin devamı ise böyle. Bunu da zaten açıkladığını söylüyor çeşitli yerlerde. Bunun da açıklamamış yani. Arkadaşlar bugünkü videom kısa olsun. Birkaç işim var. Onun için videoyu kısa tutacağım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma 2 kişi abone olursa çok sevinirim. 2 kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum lütfen. 2 yılda 2000 abone ulaşma hedefim var. Bu hedefe inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Bu videoya 5 kişi bir herkes beğenirse çok sevinirim. 5 kişi lütfen bu videoyu beğensin. Minimum 5 beğeni yapalım inşallah. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar fazla insanın önüne çıkarız. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Ben Yasin, yeni videolarda görüşürüz.